Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta çok hızlı takip ediyorsunuz hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hatanın nasıl düzeltildiğinden bahsetmeden önce bu hatayı almamak için yapmanız gereken en temel şey bir saatte uygulama içerisinde otuzdan fazla kullanıcıyı takip etmemek olacaktır. Eğer saat başına otuzdan az kullanıcı takip ederseniz böyle bir hata almanız söz konusu olmayacaktır. Bir süre kadar bekleyin, bu hatadan kurtulabilir. Kurtulmazsanız TikTok'un support bölümünüzden sorununuzu dile getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.